Evet, cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için cevap videosu çekmeye geldim buraya. Yalnız bugün biraz riskli bir video bu. Niye diyeceksiniz? Çünkü stattayım. Arka tarafta trafik polisi mi ararsın, normal polis mi ararsın? Bir sürü polis var. Bu baby ile birlikte de biz buradayız. Birazcık tırsıyoruz. Şimdi sorduğunuz sorulara cevap videosu çekeceğim demiştim. Birazcık sorular geldi. Bunları size tek tek cevaplamak istiyorum. Başlıyorum şimdi. İsimleri okuyarak söyleyeceğim. Mustafa Emin dokuz yüz elli sekiz. Abi, eminim sana çok soruluyordur ancak başlangıç motoru konusunda yorumun nedir? Yaklaşık dört buçuk ay scooter kullandım. Başlamak için artık başlayabilir miyim diye düşünüyorum demiş. Bundan sonrası için hani ucuz, orta, pahalı şeklinde üç öneri verebilirsen sevinirim demiş. Eskişehir için abi böyle gittiğin topluluklar var mı? Ve en son olarak da soğuk hava koşullarında senin ekstra kullandığın, bunu yapınca farklı oluyor dediğin öneriler var mı? Çok teşekkür ederim demiş. Şimdi kardeşim sorularına e, baştan sona doğru cevaplayayım. <clears throat> Öncelikle şunu sormuşsun. Başlangıç motoru konusunda yorumun nedir demişsin. Ya benim başlangıç motoru konusunda arkadaşlar her zaman için şunu söylüyorum ben size. elli C C ile başlayın. Daha sonrasında işte yüz yirmi beş, iki yüz elli, dört yüz, beş yüz, altı yüz vesaire öyle gidin diyorum. Ama kimse dinlemiyor. Herkes parasına göre motorunu alıyor, kullanıyor. dört yüzle başlanılmaz mı? altı yüzle başlanılmaz mı? altı yüzle başlanılmaz gibi sanki ama başlanılır arkadaşlar. Normalde başlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama şundan dolayı başlamayın diyorum. Şimdi elli C C ile düştüğünüz zaman elli C C'nin size çıkartacağı masraf maksimum beş bin T L filandır, tamam mı? Ama şu makineyle düştüğünüz zaman yani Allah korusun hem kendiniz açısından bir sıkıntıya girersiniz, hem bunun masrafları çok daha fazla olur. O yüzden yani. Yoksa altı yüzlük makineyle başlanılmaz mı? Başlanılır. Yalnız bu da şöyle bir şey olur. Mesela e, yüksek C C'li makinede başladığınız zaman kendinizi geliştirmeniz düşük C C'li makinede başlayıp da geliştirmekten daha zordur. Çünkü düşük C C'de onun kilosu daha hafiftir, gidişatı daha azdır vesaire. Ona alışıp bir üstüne geçip bir üstüne geçip yani üstüne ekleye ekleye gitmek varken direkt burada başlarsanız, yani buradan buraya ekleyerek gitmek varken direkt burada başlarsanız buradaki e, öğreneceğiniz şeyler bir kayıp ve bu kaybı burada başlayıp da tamamlamaya çalıştığınız zaman biraz uzun zaman alıyor. Anlatabildim mi?
O yüzden düşük C C ile başlamak her zaman için daha iyidir diye söylüyorum. Ama bu demek değildir ki işte üç yüzle, beş yüzle, altı yüzle başlanılmaz, binlikle başlanılmaz demek değil. Ama ben, bence başlanılmaz da. Hani diyorsanız ki kardeşim benim param var. Yeterince de yaşadım. Her şeyi tattım gördüm. Başlayayım biraz zevk alayım sonra sıkarım giderim diyorsanız <laughs> öyle yani. Ee, yaklaşık dört buçuk ay scooter kullandım. Başlamak için artık başlayabilirim diye düşünüyorum. Kullanmışsan güzel kardeşim, hani başlayabilirsin. Tabii ki de başlayabilirsin. Ucuz, orta, pahalı şeklinde üç öneri verebilir misin? Şimdi yüz yirmi beşlikten söyleyecek olursam ucuz yüz yirmi beşlik drift kardeşim. Driftle. Ee, orta yüz yirmi beş bilmiyorum ama pahalı yüz yirmi beşte C B R yüz yirmi beş. C B R yüz yirmi beş R. Ama artık onlar eskidi. Alınmaz mı? Yine alınır. Japon kalitesi. Eski Japon kalitesi var abi. Alınır. Sıkıntı yok. Ama hani model olarak eskidi. Tek avantajın ne biliyor musun? C B R yüz yirmi beş alırsan eğer yeni kasalarını, yani iki bin on bir ve sonrasını alırsan, onun üstüne bir kasa gelmediği için son kasası senin kasan olmuş olduğu için eskimiyor motor. Yani hani iki bin on beş model de olsa bir üst kasası olmadığı için senin kasan hala güncel bir kasa olarak oluyor. Satarken de öyle satılıyor yani. Yani ucuz drift, pahalı C B R yüz yirmi beş. Başka yüz yirmi beşlikler tavsiye edebilir miyim? Ederim ama ben vitesli konusundan gidiyorum. Driftle yüz yirmi beş diyorum. Mesela P C X de olabilir ama P C X'i yani scooter kullanmışsın zaten. Vitesliye geç açısından söylüyorum. Eskişehir için abi böyle gittiğin topluluklar var mı kardeşim? Bu topluluklar mevzusu benim derin yaramdır aslında da. <laughs> Neyse. Kısaca şöyle söyleyeyim. Benim gittiğim bir topluluk yok. Eskişehir'de benim bildiğim altı yedi tane, e, kulüp var. Motosiklet kulübü. Ama benim herhangi birisine üyeliğim yok. Herhangi birisine üyeliğim yok. Ben solo takılmayı seviyorum. Toplu sürüşleri sevmiyorum. Grupları da sevmiyorum. Aralarında sempati duyduğum gruplar var. Ee, merak ettiğim grupların mesela aktivitelerine katılıyorum ama şöyle. Mesela Eskişehir'den kalkıp Kütahya'ya gidilecekmiş. Gidiyorum abi. Başlangıç noktasına gidiyorum. Bakıyorum işte onlarla birlikte yola çıkıyoruz. Kütahya'ya gitmeden ben yolda ayrılıyorum, dönüyorum. Katıldığım aktiviteler bunlar. Zaten kanalımda da var. Bunlarla alakalı videolar. Yalnız herhangi bir gruba üye değilim. Solo sürüyorum. Tek sürüyorum.
Genelde tekim. Olursa bazen arkadaşlar oluyor yanımda. İki kişi çıkıyoruz, üç kişi çıkıyoruz. Ben zaten hani öyle üçten yukarı çıkmayı seven bir insan değilim. Maksimum, yani o da maksimum dört kişi olabilir. Hiç beni dörtlü göremezsiniz. Hatta ben kendimi bile dörtlü göremedim daha. Görmüşlüğüm var ama çok kısa. Böyle yani takıldığım bir yer yok. Soğuk hava koşullarında senin ekstra kullandığın, bunu yapınca farklı oluyor dediğin önerilerin var mı? Var kardeşim, dizlik kullanın ya. Dizlik çok önemli çünkü. Bakın ben bu yaz dizlik, ben normalde yazın da dizlik kullanırdım. Bu yaz ne mont ne dizlik kullandım. Bu yaz çok değişik bir sıcak oldu böyle. O yüzden kullanmadım. Ama dizlik çok önemli. Hele ki artık Ekim ayındayız. Ekim'in ortasına geliyoruz. Yani dizler çok önemli ileriki yaşlar için. E tabi bunun haricinde kışlık mont, kışlık eldiven, bunları zaten söylemeye gerek yok. Bunları kullanmanız gerekiyor. Ama ekstra önerebileceğim şey dizlik olur. Yani motorcu kotunuz varsa dahi dizlik kullanın. Çünkü motorcu kotunun şurasında şöyle koruma oluyor. Dizlik de bu şuradan başlıyor. Şuraya kadar geliyor böyle. Yanıtlarım bu şekilde Mustafa kardeşim. Diğer soruya geçelim. Bir abimiz yazmış. Şu an ismini buradan tam okuyamıyorum. O yüzden şimdiden hakkını helal et abi ama e, sorunu okuduğumda kim olduğun anlaşılır. Süper olur demiş. Ben hani ben soru cevap videosu çekeceğim demiştim. Süper olur demiş. İlk soru benden olsun demiş. yirmili yaşlarımda Jawa üç yüz elli sahibiydim. Bir süre kullandım. Motosiklet kazasında arkadaşımın bacağı kırılıp platin takılınca e, babam motoru satmıştı. Şu an kırk beş yaşındayım. Gençlik tutkum olan motosiklete geçen sene eşimin elli C C scooter hediyesiyle geç de olsa tekrar başladım. Kendisine çok teşekkür ederim. Yorumları okuyor demiş. Buradan biz de kendisine selamlar gönderiyoruz eşinin. Senden başka motosiklet çevrem olmadığı için soru sorabileceğim kimsem yok demiş. Sağ ol abi, eksik olma. Konuya gelirsek, motosiklet ehliyetim olmadığı için yeni yasayla yüz yirmi beş C C motosiklet almayı düşünüyorum. Erken almak istememin sebebi malum zamlar. En azından kenarda dursun, yasa çıkana kadar ellilikle devam ederim. Bana elli bin T L'ye geçmeyecek. Havanın güzel olduğu zamanlar eşimle geziyorum. Çok kilometre yapan biri değilim demiş. Marka model hiç fark etmez demiş. İkinci el ya da sıfır ne önerebilirsin? Vitesli otomatik her ikisine de ikisi de olabilir demiş. Benim için senin tavsiyelerin önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi abi öncelikle <laughs> motosiklete tekrar geri dönmen tabii güzel olmuş. Çünkü motosikletin havası başka. Bende de e, şöyle bir durum yaşanmıştı. Çok kısa bir şekilde anlatayım. E, ben motosiklete başladığım zaman mobilet zamanında başladığımız zamanlar işte. Gecenin bir vakti, bu kısımlar detaylı da o detaylara girmeden gecenin bir vakti yolda giderken önümüzdeki arabaya motosiklet vurdu. İki kişilerdi. Artçı olan direkt öldü. Ve olay yerine ilk koşan bendim. Gördüğüm gibi o da Jawa ile kaza yapmıştı.
Gördüğüm gibi, ben bu olayı gördüğüm gibi motosikletten direkt soğudum. Yani yıllarca binmedim. Ve senin durumun gibi bir şey gelişti bende de. Baktım ki B sınıfı ehliyeti yasası çıktı. elli C C motosiklet kullanılabiliyor B sınıfı ehliyetiyle. elli C C'lik motosiklet aldım. Bende ehliyet de yoktu. Motosiklet ehliyeti de yoktu. elli C C ile başladım. E, yani o virüs içimizde olduğu için hani biz bastırmışız bir yerde saklamışız. elli C C'ye binince o virüs tekrar yayıldı vücuda. Sonrasında görüyorsun bu durumlara kadar geldik abi. İyi olmuş tabii, hani yani sen bu durumlara kadar gelir misin? Gönül ister ki gel tabii ki. Ama senin sorduğun soruya gelecek olursak elli bin T L'ye geçmeyecek şekilde abi çok zor ya. Gerçekten. Niye çok zor? Çünkü elli bin T L artık hani benim sana tavsiye edebileceğim düzgün bir motosiklet kalmadı. Benim sana elli bin T L'ye yakın olarak tavsiye edebileceğim bir motosiklet yani T V S Jupiter olur. Scooter. İki tane tavsiye edeceğim zaten. İkincisi de Mondial Drift yüz yirmi beş L olur. Başka da tavsiye edebileceğim bir motosiklet yok. Çünkü elli bin T L artık bütçe olarak çok düşük oldu. Benim söylediğim ta-, e, motosikletlerin fiyatları aslında elli bin T L bile etmez. Ama malum şartlardan dolayı, ekonomimizden dolayı yani yirmi liralık motosiklet artık yetmiş bin T L'ye alındığı için yapabileceğimiz bir şey yok yani. Biliyorsun ben de drift aldım mesela. Ben de drift'i çok pahalıya aldım. O yüzden drift tavsiye ederim. Drift iyi. İnşallah sorun, soruna yanıt verebilmişimdir. Şimdi Yeşilova Aşk diye bir arkadaşımız sormuş. Hocam ilk motorum olacak. Benelli S yüz yirmi beş C C mi almalıyım yoksa C B R yüz yirmi beş C C mi almalıyım? Çoğu kuş, çoğu kişi C B R daha iyi diyor ama çok eski değil mi C B R? Bu çok sıkıntı olmaz mı? Normalde R yüz yirmi beş istiyorum ama hem malzemesi pahalıymış hem işte sat ikinci eli vesaire sıkıntılı. Şimdi arkadaşım yani Benelli'yi bilmiyorum. Benelli bilmediğim için bilmediğim bir motor hakkında da yorum yapamam. C B R yüz yirmi beş iki tane alıp sattığım için, kullandığım için, çevreme de tavsiye ettiğim için tabii ki de C B R tavsiye ederim. Hatta videonun başında bir arkadaşa daha C B R tavsiye etmiştim. Bu durumdan dolayı C B R alabilirsin. Çünkü C B R'ın, e, piyasası da var yani zaten. Hala güncel bir motosiklet olduğu için, yeni bir kasası gelmediği için. Ben bu soruna karşılık C B R yüz yirmi beş derdim.
R yüz yirmi beşi kesinlikle tavsiye etmezdim. Parçasını vesaire geçtim. Yani o motosiklet hem kullanım tarzı olarak çok sıkıntı, böyle yüz yirmi beşlik ama oturuşu R altı gibi. Hem de dediğin gibi parçaları vesaire onun anlamsız pahalı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Baran Tuna sormuş. Abi A bir ehliyeti yeni aldım. on yedi yaşındayım. A bir ile alabileceğim en iyi motorlar neler? Ömürlük olsun istiyorum biraz demiş. A bir ehliyetiyle alabileceğin en iyi motorlar C B R yüz yirmi beş R, P C X yüz yirmi beş. Şimdi Aprilia'nın yüz yirmi beşliği var da yani o biraz biraz geçmiş şekilde tuzlu. Yani alabileceğin ortalama fiyatlarda ki motosikletler bunlar. Honda, Yamaha'nın da yüz yirmi beşliği var. Her şey var. N MAX yüz yirmi beş var. Yamaha N MAX yüz yirmi beş. Bu da güzel. Bunları tavsiye ederim Honda ve Yamaha'dan. Abi yaş on beş, üç sene falan, dört de olabilir. üç mü dört mü? Karar verelim. C G yüz yirmi beş sürdüm. Agresif olarak C B R yüz yirmi beş almayı düşünüyorum. Babamın motoruyla babamın motoruyla birleştirince Eskişehir'de çok iyi bir motor bulduk. Nasıl oluyor kardeşim? Bu soruyu tam burasını anlayamadım ama. Abi kronik sıkıntısı bir şey var mı? Önerir misin demişsin. sıfır bir short altmış iki seksen dört kardeşim sormuş bu soruyu. Başta söylemeyi unuttum. Şimdi kardeşim bu sorunun bir kısmını anlayamadım. Babamın motoruyla birleştirince derken babanın motorunu satıp parasını mı birleştirince vesaire, burayı anlayamadım ama C B R yüz yirmi beşi öneririm. Herhangi bir kronik sıkıntısı yok. Alırsın, paşalar gibi de binersin. Agresif de kullanırsın. yüz yirmi beşlik motoru canını da alırsın. Bir şeycik de olmaz. Tavsiye ederim yani. Aynı arkadaşımız yine bir soru sormuş. Babamı ikna edersem yüz yirmi beş C C alacağım demiş. Neye dikkat etmeliyim demiş. Bir kere kazasına ve motor bloğuna dikkat etmelisin kardeşim. Kazası olmasın yani mümkünse. Ya sağa sola düşmesi vesaire tabii ki olacak da. Büyük bir kazası olmasın. Bir de bu arada arkamızda kimse yok değil mi? Bakayım. Yok. Bir de motor bloğuna dikkat edeceksin arkadaşım. Sana sıkıntı çıkartmasın. Afale Yent otuz beş seksen sekiz. Abi on altı yaşındayım. Ehliyet alıyorum. Ailem scooter'la başla alış diyor. Ben yüz yirmi beşlikle başlamayı düşünüyorum. Sence ne yapmalıyım? Ne yapmalısın? İkisi de olur. C, şey, hmm, scooter da olur. yüz yirmi beşlik bir motosiklet de olur. İkisi de olur yani kardeşim. Hani sıkıntı yok bunlarda. Enes Gün iki bin yirmi iki. A ikiden A sınıfına geçmek isteyince ne kadar fiyat farkı ödüyoruz acaba demiş arkadaşımız. Ya ben şimdi ehliyet alalı bir dört sene falan oluyordur herhalde. Hiç bilmiyorum ki. Şimdi sana ne desem yalan olur. Yani ehliyet kurslarını arayıp konuşmak, görüşmek lazım. O yüzden şu an için bir şey diyemiyorum. Sorularımız böyleydi arkadaşlar. Bu arada soru cevap videosu yapıyorum.
Sorularınızı bu videomun <laughs> altına sorun diyorum. Siz bak bu soruların birkaç tanesini ben yeni gelen başka videoların altından aldım. Yani soru cevap videomu hiç izlememiş, görmemiş. Başka videomu izlemiş, onun altına yazmış. Arkadaşlar birazcık güncel olarak takip edersek eğer hani çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve sorularınız için de çok teşekkür ediyorum. Cevaplarımı bildiğim kadarıyla size aktarmak istedim. Bu şekilde oldu. Umarım faydalı olur. Umarım işinize yarar. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Allah'a emanet olun. Bugün de polis amcalar bize sıkıntı çıkartmadan buradan gidelim diyorum. Herkese keyifli sürüşler. Dikkat edin. Haydi eyvallah.